Arsamız burası.
Burada
Biz burayı bir abimizin yeri burası.
çok güzel.
Kendisi gelemeyecek. Başka işleri var. Burayı satmak istiyor.
Tabii.
Burada meyve falan olur değil mi? Her şey olur.
Ne istersen olur burada.
Her şey olur.
Her şey olur burada.
Tamam, güzel. Kanalizasyon altyapısı var değil mi?
Var, hepsi var. Tabii var, geçiyor bak burada.
Buradan geçiyor.
He, geçiyor ileride.
Şebeke suyu var. Güzel.
Var, şebeke suyu var orada zaten, kendi suyu var onun.
Değil mi?
Burada kendi suyu var bahçesinde onun.
Var mı?
Şurada ileride su olacak onun bahçesinde.
Evet, şuradan yavaş.
Buradan değil de ileride bak şu sopalar kazıklar var ya. O ileride onun suyu olacak ama ben gelirim acaba.
Evet, evet. Tamam. Evet değerli dostlar. Orada mı? Tamam, o öbür arsada kalıyor. Buradan bizim yer kesiyor. Evet. Şimdi geçiyor değil mi? Evet. Komşuluk güzel. Halkı güzel. Efendim. Buradakiler de güzel komşular istiyor. Sizler de güzelsiniz. Güzel insanlar, güzel insanlarla beraber olsunlar. Gönül onu istiyor. 540 metrekare iki kat konut imarlı arsa burası. Burayı alıp plan proje çizdirip hemen evinizi ister tek kat bir gecekondu tarzı, isterseniz iki kat bir ev yapabilirsiniz. Yerimiz görüldüğü gibi düz ve mahallenin en son yeri, en son arsası diyelim. Bundan sonra bakın ilerler hep tarlalar başlıyor. Görüldüğü gibi bu arka taraflar tarla oluyor. O yönden de güzel. Yani mahallenin orta yerinde kalan bir yer değil. Böyle kenarında kalan. Bakın burada da bir komşu var. Burada da bir arsa var. Bundan sonra bu tarafta yok. Sokağa görüldüğü gibi parke taşı, evler karşıda, mahallenin tamamı bu tarafta kalmış. Hemen mahallenin kenarında dediğim gibi güzel düz bir zeminde bir arsa burası. İmarlı, hemen evinizi yapabilirsiniz. Evet. Kaldırımları bile parke taşı görüldüğü gibi yapılmış. Sokağa bakın ne güzel tertemiz. Hemen 100 metre Manyas Gönen çevre yoluna bakın. 100 metre mesafede arabalar geçiyor. Yani burada minibüsler geçiyor. Buradan çıktığınız zaman şurada durak var. Yani Gönen'e, Manyas'a, şehir merkezine 100 metre minibüse yarım saatte bir araç var burada. Ulaşım sorununuz hiç yok. Evet, ulaşım sorununuz hiç yok. Köyde marketti, alışverişinizi yapacağınız her şey mevcut. Önceden burası belediyeydi. Burada lise de var. Lise var. Jandarması var efendim. Yani büyük bir mahalle. Daha önce bu mahalleden öyle müstakil evler de sattık. Mevcutta elimizde satılık müstakil evler de var. Son dönemlerde buralara rağbet Çoğaldı bu bölgeye. Bakın yani buralar projeli, düzenli. Altyapısı var, tertipli yapılmış. Sokaklar hepsi, yani bizim köyde bile sokaklar böyle değil yani. Değil mi?
Değil.
Yani sokaklar hep şey, burada ne kadar güzel. Çocuğunuz bisikletiyle burada, değil mi? Bisikletiyle burada gezsin. Tertemiz bakın, pırıl pırıl altyapısı yapılmış. Evet. 540 metrekare iki kat imarlı arsamız burası değerli dostlar. Yerimiz burası. Bakalım bu arsanın sahibi kim olacak? Evet, nasibi olan, parası olan burayı alır diyorum. Bugünlük bu kadar, sizi Allah'a emanet ediyorum. Son kez şöyle bir drone da bir gösterelim detaylı olarak. Ondan sonra yayınımızı sonlandıralım.